YouTube'da en çok ne izliyorsunuz?
YouTube'da en çok ders videoları genel olarak izliyoruz ve takip ettiğim fenomenler falan.
Ders videoları. Çünkü dokuzuncu sınıf olduğumuz için ders videoları izlemek zorundayız.
Peki Nokta T V izliyor musunuz?
Evet, görüntü kalitesi çok güzel. Videoları da çok sarıyor, güzel, eğlenceli.
İçerikleri güzel. Takip ediyorum, aboneyim.
İzlemeye devam edecek misiniz?
Evet.
YouTube'da genellikle kendimi geliştirici, insanlar için ne öğrenebilirim, yani kendimi daha çok geliştirmek amaçlı videolar izliyorum.
Peki Nokta T V'yi duydunuz mu?
Evet, duydum onu, geçen gün gördüm. İçeriği gerçekten çok güzel, görüntü kalitesi müthiş derecede iyi. Çevremdeki insanlara da öneriyorum açıkçası. Yani inşallah bunun devamı da gelir Nokta T V üzerine. Nokta T V noktayı koyuyor.
Film filan izliyoruz yani, YouTube'da başka bir şey izlemiyoruz.
Peki Nokta T V'yi izliyor musunuz?
Evet, beğeniyoruz. Bizim komple bütün arkadaşlarımız hep Nokta T V izliyor.
Nereden duydunuz? Yani önünüze mi geldi Nokta T V yayınları?
Yok, arkadaşlarımız tavsiye etti.
YouTube'da en çok ne izliyorsunuz?
YouTube'da en çok genelde eğlence içerikleri izliyorum. Ya oyun videosu falan değil de biraz daha eskide kaldı bence o. En azından belli bir yaş grubu için. Ama şu an biraz daha gündemle alakalı videolar olur. Daha eğlenceli işte sokak röportajları olur. Bu tarz şeyleri izliyorum.
Ben de öyle yani. Eğlence içerikli ve röportaj genellikle. Genellikle siyaset oluyor artık. Bizim yaşımız indi öyle izliyoruz, şey yapıyoruz.
Dersle ilgili içerikler izlemek zorunda kalıyoruz sınavımız var diye. Ama onun dışında biz de gündemi takip etmeye çalışıyoruz.
Benim de aynı şekilde hem ders içerikleri hem de eğlence içerikleri karışık devam ediyor.
Nokta T V'yi duydunuz mu?
Evet, daha önce duydum. Sokak röportajlarını da takip ediyorum. Güzeller. Canlı yayınlarını çok takip etmiyorum ama sokak röportajlarına bayılıyorum. Çok eğlenceli. Kesinlikle ihtiyacımız olan bir kanal.
YouTube'da karşılaşmıştım. Birkaç röportajınızı izledim. Gayet güzeldi yani hatırladığım kadarıyla. Memnunum, çok beğendim.
Siz de söylemek istersiniz. Nokta T V'yi duydunuz mu?
Duydum, bana arkadaşım önermişti. Yayın kaliteniz gerçekten güzel. Çekim kaliteniz gayet güzel. Başka medya gruplarının hani göstermediği şeyleri göstermeye çalışıyorsunuz. O yüzden teşekkür ederim.
YouTube'da gördüm. Arkadaşlarım atmıştı bana da. Çok beğeniyorum. Güzel içerikleriniz var. Gerçekten beni bilgilendiriyor. O yüzden severek izliyorum.
Biz de gençlerin bizi izlemesinden çok mutlu olduk. Abone olun, bildirim zilini açın diyoruz.
Eğlence videoları genelde ya da böyle belgesel tarzı şeyler izliyorum. Müzik genelde izlediğim şeyler.
Nokta T V'yi duydunuz mu?
Nokta T V'yi duydum daha önce. Stüdyo formatında videolar falan hazırlıyorsunuz. Stüdyolarınız falan çok güzel hatta. Yani normal kanallara göre çok daha iyi programlarınız var ama sanki böyle biraz müzik falan da olsa, ben müziği çok sevdiğim için böyle gençlere yönelik ben seviyorum ama sizin paylaşmanız biraz da müzik de olsa çok mutlu olurdum ya.
Öneriyorsunuz müzik programlarımızı.
Kesinlikle olması lazım.
Siz ne söylemek istersiniz? Nokta T V'yi duydunuz mu?
Yakından takip ediyorum ya, ben çok severek izliyorum, böyle güzel projeleriniz falan var. Öyle bir gördüm de mikrofondan Nokta T V'ye Dahil olmak istedim.
Mikrofondan mı?
Evet.
Kim önerdi size Nokta T V'yi?
Bir arkadaşım link atmıştı ya, böyle farklı bir proje vardı da yanlış hatırlamıyorsam. Bu linkten dolayı izlemiştim. Yakın takipteyim yani, takip ediyorum kanalınızı.
Nokta T V'de var mı öneriniz? Ne izlemek istersiniz gençler olarak?
Aslında pandemiden dolayı biraz daha insanların beslenmesiyle alakalı böyle programlarınız olsa, insanların alması gereken besinlerle alakalı bir iki programınız olsa güzel olurdu aslında.
Nasıl buluyorsunuz Nokta T V'yi?
Sokak röportajlarını izliyorum, programlarınızı izliyorum. Bu kadar yani.
Güzel diyorsun. Merhaba.
Merhabalar.
Biz şimdi sokakta soruyoruz. YouTube'da en çok ne izliyorsunuz?
Genellikle TikTok videoları izliyorum ama komik video tarzı isteyenler oluyor. Genellikle o tarzdan izliyorum ben de. Zaten nokta T V görmüştüm Twitter.
Öyle mi?
Evet. Twitter üzerinden görmüştüm zaten. Denk gelmişti. Arkadaşlarım linkini falan attı. Yayınları falan oluyor. O şekilde güzel olduğunu düşünüyorum. Ama sadece biraz komiklik tarzı eklenirse daha güzel olacağını düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok güzel videolar. Takip etmenizi istiyorum yani. <laughs>